Dün akşamki futbol müsabakasına gideceğiz değerli izleyenler. Gerçi ona artık müsabaka demek kolay olmuyor. Çünkü sadece futbolcuların oynadığı bir oyun olmaktan çıktı futbol. Türkiye'de özellikle zaman zaman bu tabloyu maalesef görüyoruz. Şu sıralarda da dünkü Trabzonspor Fenerbahçe müsabakasına ilişkin olarak açıklamalarda bulunuyor Fenerbahçe Başkanı Ali Koç. O açıklamaların bazılarını şimdi aktaracağız sıcağı sıcağına son dakika bilgileri. Yaşananlar olmasaydı 2-0'dan 2-2'ye o maçı getirmek kolay olmaz. Fakat bunları konuşmayalım diyor. Dün gecenin mağduru Fenerbahçe'dir diye de eklemiş. Hala açıklamalarda bulunuyor ama az önce yaptığı açıklamalar bu şekilde. Futbolcular kendilerini linçten korudular. Aileleri endişe yaşadı. Bir avuç güvenlik görevlimiz mağdur. Trabzon'da turuncu yelek giyen güvenlik güçlerine de teşekkür ederim demiş. Büyük çaba sarf ettiler diyor. En büyük mağdur Fenerbahçe taraftarıdır diye de ifade ediyor. Tabii hakemle ilgili ifadeler de var. Dün hiçbir yaptırım uygulamaması, uyguladıklarında çok geç kalması tribünleri cesaretlendirmeye başladı. Futbol nabzını biraz bilen insan işin nereye gideceğini bilir demiş. Maçın devam etmesi olacak iş değil. Halil Umut Meler UEFA'da böyle bir maçı devam ettirse lisansı iptal olur diyor. Görüntüleri de ekrana getirelim arkadaşlar. TFF'nin bu maç devam edemez demesi gerekirdi ifadesini kullanmış. Hakemler çekiniyor karar vermeye. Dünkü maç 2-2 bitse mesela ne olacaktı? Sahaya meşale geliyor. Hakem dönüp meşaleyi görüyor. Düdük çalıp oyunu durdurmuyor. Oyunu devam ettiriyor. Bir kez daha zorbalıkla bir şampiyonluğu daha mı elimizden alacaklardı? Gerekiyorsa bir alt lige düşeceğiz. Gerekiyorsa bir alt lige düşeceğiz. Herkes aklını başına almalı. Her gün ölmektense bir gün öleceğiz. Gerekirse bir sene oynar çıkarız. Yeter. Maç 2-2 bitse şampiyonluk gitti. Belki başka yerde yapacaklar. Bunu kim organize etti? Trabzonspor Yönetim Kurulu organize etmedi. Birileri etti. Neden polis yoktu? Neden emniyet önlemi alınmadı diyor Ali Koç. Dakikalar önce yaptığı açıklamaların bir kısmı böyle. Şu sıralarda da açıklamalarına devam ediyor. Onlar da tabii ki yine aslında dün geceye ilişkin çarpıcı açıklamalar olacak ve Türk futboluyla ilgili bu husus daha da çok konuşulacak ligin bitimine uzunca bir süre varken.